10. soruya bakalım. Ben seçenekleri tek kök içinde yazdım. Sonradan uğraşmayalım diye. Şimdi Salih ve Kerem yüksekliği 5 eşit parçaya bölecek biçimde kapıya çizdikleri çizgilerle boylarını ölçeceklerdir. Salih'in boyu 20 birim olduğuna göre Kerem'in boyu aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi dikkat ederseniz bu 20 birim boy kaçla kaç arasında? 4 ile 5 arasında. Dolayısıyla bir birim 1 bölü 5'ten büyük olur. Dolayısıyla Kerem'in boyu 3 olduğuna göre 15 birim de 3'ten büyük olur. Burayı 3 yapmak için 15 ile çarptık. Bir birim 1 bölü 4'ten küçük olur. 3 yapmak için 12 ile çarpacağım. 12 birim de 3'ten küçük olur. Dolayısıyla 12, 3 dediğimiz şey 12 birimle 15 birim arasında olmalı. Kök 224 15'ten nedir? Küçüktür. Çünkü kök 225 15 bu olur. Kök 172 13'ün karesi 169 olduğu için bu da bu aralıktadır. Kök 200 kök 225'ten küçük olduğu için bu aralıktadır. Kök 207 kök 225'ten küçük olduğu için bu aralıktadır. Bakın kök 240 kök 225'ten büyük olduğu için, yani 15'ten büyük olduğu için E şıkkı olamaz diyoruz arkadaşlar. Doğru seçenek Edirne'dir.